Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte domino yaptım. Buraya bir Şirin Baba yaptım. Ay sen geçeceğim ben. Ben dayanamıyorum.
Tamam.
Yıkacağım mı? Hayır, parmakla değil bunları. Koy şuraya.
Tamam bakalım gösterelim.
Ya da ben yıkayayım ver. 3, 2, 1. Ha, çok sert gelmedi. Normalde böyle olması gerekiyor.
<laughs> Güzel oldu olsun.
Ama çok sert gelmedi.
Olsun önemli değil, çok güzel oldu.
Bak şöyle sert geldi.
Evet.
Şöyle. Hızlı atmadım ki.
<laughs>
Ama Şirin Baba'yı beğenirim şakallarını da yaparım.
Evet, nasıl dizdiğini de göster. Orayı temizle.
Şöyle. Şöyle ilk beresinden başladım. Baştan mı diyeyim?
Diz işte göster biraz biraz. Nasıl dizildiğini göster. Çok yakın bırakma, yapma, uzak yap.
Şöyle yapacağım ya. Ben böyle seviyorum ya.
Başka model de yapabilirsin.
Ben Şirin Baba yapmayayım. Spiderman yapacağım o zaman. O zaman ilk bir gözünden şöyle. Şu kafa taşı olsun.
Tamam.
Şöyle daha iyi olur. Şöyle. Şu bir gözü.
Hmm.
Bir gözü. Şöyle dolduralım da boşlukları. Öbür gözü şunu nasıl yaptım? 5 parçayla. 4'müş. 4 parça alalım. Hemen.
<laughs>
Şakal olan varsa bu oyunu oynasın. Çok şakallığımı götürdü. Şu da öbür gözü. 2 tane kırmızı.
O araya ha, devir onları.
Oh, kalanlarla şöyle doldurayım.
El göz koordinasyonunu sağlıyor bu oyun değil mi?
Şimdi bu şey Spiderman.
Hmm.
Yani böyle kıyafetli. Bir tek maskeli Spiderman.
<laughs> Bu Redka'nın dominoları.
Evet. Ama ilk bir şöyle koyayım oraya. Şöyle. Şuraya kolunu yapacağım. Tamam. Şöyle kol. Olsun. Orayı nasıl yaptım? Yani şimdi buraya yapıyorum. Şöyle. Şunu şöyle yamuk. Bunu böyle. Peki boşlukları doldurayım. Kıyafet. Bu arada kıyafeti. Fermuarını yapayım. Şöyle. Ortadan gelecek de ilk bir şurayı doldurayım. Heh, şöyle fermuar.
Yeşile mavi mi yaptın?
Yeşil değil bu.
O fermuar dediğin yer mavi ya.
Şu yeşil. He, o yeşil. Bu şu yeşili kullandım şu an. Ettiriyorum tamam. Şöyle olsun. Ayak kısmına geldik. Şimdi geldik meyve sebzenin faydalarına.
<laughs>
Anne! Bence bu bu kadar olur.
Fail oldu.
Hayır.
<laughs>
Değil.
Olsun, böyle çalışmalarda olabilir böyle şeyler.
Öbürünü.
<laughs> Tebrikler.
Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.